Mücella dâvânın münevver fertleri şiiri. Firaklar fâni, uhviyyetler ilelebet bâkî; Dostluklar nâmütenâhî ve de uhrevî. Mücella dâvânın münevver fertleri. Tedrîsi ilmî, ülkülerine mütâbî; Cehd ve hikmet, onların yitiği. Mücella dâvânın münevver fertleri. Çağa nazariyyeleriyle ecdadın emsalleri, Muhammedî ahlâkiyyeleriyle asrın müncîleri. Mücella dâvânın münevver fertleri. Kalem-i ilâhiyyeleri bir mefkûre inşa etti; Gayeleri muhabbetullah ve şefâati Nebî. Mücella dâvânın münevver fertleri. Mukaddes ülkü mazlumların nidasıyla kavileşti; Endamlarıyla asrın mücedditleri, gönül fatihleri. Mücella dâvânın münevver fertleri. Zatındaki nebat reca mazisinde mübtedi, Mâzisiyle istikbalin reca tohumlarına saki. Mücella dâvânın münevver fertleri. Yüreklerindeki nar aşkın devası, aşkı alada mahfi; ilahi aşkın esrarı muhabbetullah'a vusulümüzle cari. Mücella dâvânın münevver fertleri. Çileye matuf, nefislerinden beri, davalarıyla baki, bu mukaddes tarikin müttaki neferleri. Mücella dâvânın münevver fertleri. Onların meramı diyar İslam'ın iflahı, mukaddesatının bekası ve de inkişafı, ecdadından bakiye hülyasının ihyası, efkârına vurulan muallak ketinde fütuhatı. İşte o göklü münevverlerin mücella davası. Münevver Gençlik Topluluğu. Mücella dâvânın münevver fertleri şiiri. Firaklar fâni, uhviyyetler ilelebet bâkî; Dostluklar nâmütenâhî ve de uhrevî. Mücella dâvânın münevver fertleri. Tedrîsi ilmî, ülkülerine mütâbî; Cehd ve hikmet, onların yitiği. Mücella dâvânın münevver fertleri. Çağa nazariyyeleriyle ecdadın emsalleri, Muhammedî ahlâkiyyeleriyle asrın müncîleri. Mücella dâvânın münevver fertleri. Kalem-i ilâhiyyeleri bir mefkûre inşa etti; Gayeleri muhabbetullah ve şefâati Nebî. Mücella dâvânın münevver fertleri. Mukaddes ülkü mazlumların nidasıyla kavileşti; Endamlarıyla asrın mücedditleri, gönül fatihleri. Mücella dâvânın münevver fertleri.
Zâtındaki nebat-ı reca mazisinde mübtedi, mazisiyle istikbalin reca tohumlarına sâkî. Mücella dâvânın münevver fertleri. Yüreklerindeki nar aşkın devası, aşkı âlâda mahfi, ilahi aşkın esrarı, muhabbetullah'a vusulümüzle cari, Mücella dâvânın münevver fertleri. Çileye matuf, nefislerinden beri, davalarıyla baki, bu mukaddes tarikin müttaki neferleri. Mücella dâvânın münevver fertleri. Onların meramı, diyar İslam'ın iflahı, mukaddesatının bekası ve de inkişafı, ecdadından bakiye hülyasının ihyası, efkârına vurulan muallak ketinde fütuhatı. İşte o göklü münevverlerin mücella davası. Münevver Gençlik Topluluğu.